Mevla buyuruyor ki sümme bundan sonra şimdi Habibim e, dinle bil ki cealna biz kıldık koyduk ke seni ala şeriatin bir şeriat üzerine biz seni koyduk. Minel emri emirden yani bizim işimiz şeriat bizim Allah buyuruyor Celle Celaluhu ve devamla buyuruyor ki fettebi'ahâ Şimdi Habibim hemen o şelate uy. Her şeyde şelate uy. Şelate uymayan hiçbir şeyin, hiçbir yönün ister yani inanç yönü isterse yaşama efendim yönünde şelate efendim aykırı bir muhalif ters bir tarafın olmasın. Bakın bizim peygamberimize Rabbimiz buyuruyor ki şeriate uy. Şimdi Müslümanlar, Resulullah Efendimiz Allah'ın emrine uyar mı uymaz mı? Uyar. O halde Resulullah Efendimiz şeriate, Allah ona şeriate uy buyurduğuna göre şeriate uymuş mudur uymamış mıdır? Uymuştur. Pekala şimdi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şeriate uyacak. Ben Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmetiyim diyen Müslüman, Müslümanım ama şeriate karşıyım diyecek. Bunu neyle izah edebilirsiniz? Neyle? Senin peygamberin şeriate uyacak, sen şeriate karşıyım diyeceksin. E bu sefer sen peygambere uymamış oldun. İşte onun için diyoruz yanıltılmayalım ismaila.net yolumuz sohbet